Merhaba, hadi iki bin yirmi beş yılında Oppo A yetmiş sekizi konuşalım. Ve asıl büyük soru şu, hala almaya değer mi? Şimdi detaylara girmeden önce aslında bu telefonun iki farklı versiyonu olduğunu belirtmekte fayda var. Bir dört G modeli ve bir de beş G modeli var ve aralarındaki farklar gerçekten de biraz saçma. Örneğin dört G versiyonu beş G olandan daha sonra çıktı. Bir saniye bekleyin, telefonu açacağım ki ekranda biraz daha iyi görünsün. Yani evet, beş G olanı dört G olandan daha önce çıktı ve bazı açılardan aslında daha iyi. Tabii ki dört G modelinde beş G yok. dört G modeli bin seksen p çözünürlükte AMOLED ekrana sahipken beş G modeli sadece yedi yüz yirmi p'de L C D ile kaldım. dört G'de Gorilla Glass beş, beş G'de Panda Glass bulunuyor. Evet, ne anlama geliyorsa. dört G Android on üçte, beş G ise Android on ikide kullanıma sunuldu. Ancak her ikisi de Android on dörde yükseltilebiliyor. İşlemciler de farklı. Snapdragon altı altı yüz seksen dört G versiyonunda bulunurken beş G versiyonunda ise MediaTek Dimensity yedi yüz yer alıyor. RAM ve depolama çoğunlukla aynı ancak beş G daha zayıf bir dört G B RAM seçeneğiyle de gelebiliyor. dört G altmış yedi watt ile şarj olurken beş G sadece otuz üç watt ile şarj oluyor ve ah, parmak izi okuyucu. dört G'de ekrana gömülü, beş G'de ise yanda yer alıyor. Yani evet, oldukça garip takaslar var. Şimdi burada elimdeki ünite dört G versiyonu. Bu yüzden ona odaklanacağım. Ve dürüst olmak gerekirse oldukça akıcı. Bugün bir orta segment telefondan bekleyeceğim şey tam olarak bu hissi veriyor. Uygulamalar hızlı açılıyor, gezinme akıcı ve günlük kullanım modern hissettiriyor. Aslında ayarları değiştireceğim. Böylece ekran bu kadar çabuk kapanmayacak. Evet. Şimdi konuşabilirim. Ama işin püf noktası şu, beş G yok ve bu iki bin yirmi beş yılında büyük bir dezavantaj. Özellikle de beş G versiyonu sadece yaklaşık on dolar daha pahalıyken yine de bu versiyonun da kendi tavizleri var. Mesela daha zayıf bir ekran. Bu Yani dört G olan daha iyi bir ekrana sahip ve beş G versiyonunda daha yavaş şarj var. Yani sadece fazladan on dolar verip beş G almak kadar basit değil. Buna gerçekten şaşırdım. Mesela bu telefonla ilgili ilk araştırma yaptığımda tarayıcıda Oppo A yetmiş sekiz arattım ve ekranda iki farklı telefon vardı. Yani, e, sana bunu tam anlamıyla göstereceğim. Bu telefonu burada görebiliyorsun. Kamerası da burada, değil mi? Ve sonra beş G versiyonu var. Tamamen farklı. Bu yüzden evet, yani sadece beş G için on lira fazla ödemek değil. Bu arada daha kötü ekrana sahip tamamen farklı bir telefon için on lira fazla ödemek demek. Ve daha kötüsü RAM. Çünkü bu modelden on dolar daha pahalı olan versiyonda aslında dört gigabayt RAM var. Bunda ise sekiz var. Bu da garip. Yazılım açısından A yetmiş sekiz dört G artık Android on dört üzerinde Oppo'nun ColorOS'unu çalıştırıyor. Ve dürüst olmak gerekirse gayet iyi. Ben beğendim. Burada burada görsel Oppo bloatware'i var ama kaldırılabiliyor. Güncellemelerden çok fazla şey beklemeyin. Ancak bütçe dostu telefonlar nadiren uzun vadeli destek alır ve bu telefonda farklı değil. Neyse ki Avrupa Birliği üreticilerin telefon üretmesini ve en az beş yıl boyunca desteklemesini sağlamaya çalışıyor. Ama bu telefon yirmi yirmi üçte çıktığı için pek umurunda değil. Şey... Şimdi kameralar fiyatına göre sağlam. Arkadaki ana kamera elli megapiksel ve iyi keskin fotoğraflar çekiyor. Amiral gemisi seviyesinde değil ama gayet kullanışlı. İkinci lens ise sadece iki megapiksellik bir derinlik sensörü, yani pek bir önemi yok. Ön kamera fena değil. Biraz daha iyi olabilirdi ama işini görüyor. Pil ömrü ise oldukça iyi ve dört G versiyonundaki altmış yedi watt hızlı şarj, beş G'deki daha yavaş otuz üç watt'a göre büyük bir avantaj. Ayrıca parmak izi okuyucu ekrana gömülü, bu da beş G'deki yan tarafa monte edilenden biraz daha premium hissettiriyor. Telefonun yapısı da güzel, cihaz şık görünüyor. Bunu zaten size göstermiştim ama tekrar göstereceğim. Gerçekten çok hoş, özellikle de arka tarafı, değil mi? Ayrıca kulaklık girişini de koruyor. Çift sim desteği ve özel bir micro S D kart yuvası da mevcut. Yani can sıkıcı hibrit tepsiyle ilgili hiçbir taviz yok. Bunun da ne demek istediğimi şimdi tepsiyi açarak göstereceğim.
Buradaki tepsinin hibrit olmadığını görebilirsiniz. Yani burada bir S D kart yuvası ve burada iki ayrı SIM yuvası var. Hibrit tepsilerde bir tane özel SIM yuvası olur. Diğer yuva ise ya S D kart ya da SIM kart olarak kullanılabilir ama ikisi aynı anda kullanılamaz. Yani burada tam işlevsellik olması gerçekten güzel bir detay. Şimdi OPPO A yetmiş sekiz iki bin yirmi beşte alınır mı? Bence evet ama bazı şartlarla. dört G modeli akıcı, uygun fiyatlı ve sağlam bir ekrana ile hızlı şarja sahip fakat beş G'nin olmaması göz ardı edilemez. Özellikle de beş G versiyonu neredeyse aynı fiyata satılırken. Yine de eğer beş G umursamıyorsanız ve daha iyi ekran kalitesi ve daha hızlı şarj istiyorsanız dört G modeli aslında daha akıllıca bir tercih olabilir. Her halükarda yaklaşık yüz elli ila yüz altmış dolar civarında tavsiye ederim. Sadece güncellemeler açısından zamanla iyi bir şekilde yaşlanmasını beklemeyin. Bununla ne demek istediğimi sistemi daha önce belirtmiştim. Evet, Android on dört ve bundan daha iyi olmayacak. Burada önemli olan şu ki şu anda en yeni sürüm Android on altı. Gelecek yıl muhtemelen Android on yedi olarak adlandırılacak ve bu şekilde devam edecek. Ve telefon giderek daha fazla eskiyecek. Yani eğer bu telefonu çok uzun vadeli bir çözüm olarak düşünmüyorsanız o zaman gayet yeterli olacaktır. Ama birkaç yıl içinde eski hissettirecek. Yani iki bin yirmi beş için uygun ama iki bin yirmi yediden daha uzun süre kullanmayı planlıyorsanız o zaman gerçekten başka bir şey aramanızı öneririm. Umarım bu videoyla yardımcı olabilmişimdir. Yorum bırakmaktan çekinmeyin. Siz hangisini tercih ediyorsunuz? beş G versiyonunu mu yoksa dört G versiyonunu mu? Bu modellerden birini almaya karar verdiniz mi? Yoksa benden farklı bir öneri mi istiyorsunuz? Yorum bırakmaktan çekinmeyin, buna yanıt vermeye çalışacağım. Ayrıca kanalımıza abone olup videoyu beğenerek gelecekte bu tarz videolar yapmamıza destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.